Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bu hesabı çekilişle size vereceğim arkadaşlar. Spike'lı. Şimdi birazdan da karakterlerini göstereceğim arkadaşlar. Maçta çekiliş şartlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Önce şu kutuyu alalım. Şimdi El Primo var altta. Bir arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Oyunu bırakmış. Ondan aldım. İnternet gidiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, çekiliş şartlarını söylüyorum. 1 kanala abone olmak, 2 bildirimleri açmak, 3 bu videoya like atmak arkadaşlar, 4 de katılıyorum yazmak. Arkadaşlar haftaya açıklayacağım. Şöyle Spike var, Sprout var, B var, Bea var, Bibi var, Frank var, Jack falan, sonra böyle devam gidiyor işte. Neyse bir maç daha atalım. Sprout'la atalım. İnşallah kasmaz. Şimdi şu kutuyu alalım. Hadi gel kutu. Hadi gel kutucuk. Arkadaşlar ben de bir haftadır bu hesabı kasıyorum. Size vereceğim diye. Oha, nasıl aldı lan o? Öl. Heh, öldü. Şimdi şunları da alalım. Hayır. Öleceğiz, öldük. Evet. Bir maç daha atalım arkadaşlar, sonra videoyu bitireceğim. Bu sefer hangi karakterle atalım? Frank. Frank'la atalım. Bakalım kaçıncı olacağız. Büyük ihtimal üçüncü. Ay ne üçüncüsü ya. Kaybedeceğiz. Kötü olacağız. Kötü oynayacağız. Şu kutuyu alalım.
Arkadaşlar beğenilirse ben başka hesaplar da vereceğim. Kasacağım daha doğrusu bir hafta boyunca. Kaç gündür bunu kasmakla uğraşıyorum. Düşük kupaydı, biraz kastım. Şu anda 3000 de düşük de ama biraz ben kastım. Ya bir git ya. Oğlum adama ateş edemiyor. Lan hadi. Ama Allah kahretsin ya. Yetişmedi. Şerefsiz kal. Ha, şimdi bu kesin ortalayacaktır. Ha, şimdi bittin. Ne oldu lan? Ya, Poco bizi öldürecek, öldüremez, öldüremez. Tamam. Hadi gel savaşa girelim. Ama bunlar beni şaşırtıyor. Baksanıza vuramıyor. Boşalttım. Oha, boşaltmamış. Neyse kaçalım. İnternet gidiyor çünkü. Dur şunu kıracağım. Evet kırdım. Ya git Poco ya. Zaten herkes de bunu yapıyor. Geliyor bu tarafa doğru vuruyorum. Arkama geçiyor. Bu tarafa doğru vuruyorum, yine arkama geçiyor. Arkama geçiyor. Hadi bu ikinci olarak beni bırak. Oha, beni bırakın. Girin birbirinize. Bana atlama, bana atlama, bana atla. Rosa'yla savaş sen. Ha, gel bana öl. Hadi. Hadi bir tane daha. Aha, aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Evet, bu maçı da kazandık. Arkadaşlar çekiliş şartlarını tekrar söylüyorum. Bir, kanala abone olmak, bildirimleri açmak, like atmak, bir de arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazmak. Sonra başka diyeceğim ne var? Ha arkadaşlar bir de ben ana hesabıma geçeyim, ID'mi göstereyim. Oradan siz arkadaşlık atarsınız. Kazanan kişiye öyle veririm. Evet arkadaşlar geldim. Şuradan da göstereyim. Kare 2J902 JV8L. Bekliyorum arkadaşlar, siz yazın. Evet, hatta şu dükkandaki ücretsizleri de alalım. Savaş kutusu. Buradan bir Leon çıkar mı? Çıkmaz. Çıkacak gibi hissettim ama. 16 altın, 7 tik, 7 sandık, 8 tik. Şunları da almamışım. Uzun zamandır almıyorum. Çünkü hesaba girmiyorum. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Diyecek bir şey yok. Bay bay.